Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün uzun zamandır e, Sky, Skyblock çekmiyorduk.
Skyblock.
Çekemiyorduk. Daha doğrusu.
Gelsene be. Emre abi gel be.
Hemen bizim. Sen Emma abi değilsin.
Emre abinin kardeşiyim.
Arkadaşlar bu Emma abinin kardeşi. Hemen hemen Emma abi
Emre abimi çağırayım. Emre abi hayırlı olsun. Geldim ben.
bu, bu Emma abi. Bakın ben de bir kostüm yaptım.
Emre abinin dedesi. <laughs> Emre abinin dedesi.
Bu da Emmi dede.
<laughs> Biz sülalecek Emmi dedeyiz. Emmi ismimiz yani.
Emmilerin şeyi, mekanı. Al şu Neslihan, bu senin de kılıç.
He. En son ben hangi şeydeydim ben?
Şeye gideceğiz arkadaşlar Neslihan. Şey başörtülü başörtülü.
Evet, heyecanlanmıştım.
Do Neslihan'ın doğum günü adasına gidememiştik. Bazı sorunlardan dolayı.
Ha.
Bugün ona gideceğiz. Ee, restoran adası.
Doğum günümden de bir hafta geçti.
Restoran adası bir de
Beni kendine çok ben öldüm.
ben de öldüm. Sen nerede doğuyorsun?
Ben böyle değişik bir yerde doğuyorum. Tam çıkmıyor.
<coughs>
Hepsi çok yaşa. Arkadaşlar bu hayvan gibi bakışıyordu.
Beyaz benim. Evet neyse hemen. Neyse sen biraz taş kırsana. Al sana kazma vereyim. Taşımız yok. Bekle sandığa bakalım. Uzun zamandır girmiyorum ya. Hmm. Var var tahta kullanak, bir şey olmaz. Kemik bloğu var. Onlardan kullanma. Lazım olmayacak ama kullanmıyor.
Abi ben restoran odasına çekmiştim ya.
Ha aynen. Tamam ona gidelim o zaman ilk önce.
Ben çekmiştim zaten.
Aynen onu çekmiştik. Onu çekmiştik. Şuradan şunları da yarım blok yapalım.
İçinden neler çıktı Emre abi?
Ben koydum değil mi? <laughs> Bunlar bize yeter daha artar.
Ne yaptım lan hayvan?
Neyse yeter.
Allah'ın isimler arasında bir şey girdi çıkmıyor. İsim de vermek istemiyor. Evet. Ama şeyi çıkmıyor Hindistan cevizi.
<laughs> Sen şeye mi gittin? Tamam. Hmm,
Reklam yapmak istemiyor.
tamam. Orada şeyler var arkadaşlar. Redstone'la ilgili.
Redstone'la ilgili. Emre abi.
Redstone'la ilgili şeyler var. Göstermeye gerek yok. Direkt doğum günü adasına gidelim.
Uzun zamandır da Skyblock oynamıyorum ya Neslihan.
Evet.
Şey olmuş öyle.
Ama beni bekle.
Tamam ben yol çekiyorum.
Oradaki şarkı ne? Sana bir şey var herhalde.
Ne şarkı?
Şarkı var.
Bakayım. He, o altın blok herhalde. Unuttum ne bileyim. Şu uzun zamandır oynamadığım için alış şey unutmuşum.
Gel gidelim.
Geçemiyorum.
Arkadaşlar seriyi bitiriyoruz. Çok üzgünüm.
Aynen seriyi bitir bitiremedik.
Neslihan, Neslihan bırak.
Aynen onu bitireceğiz. Arkadaşlar biz bir tane malikane bulduk Neslihan'la.
He, modsuz.
Aynen. Onun videosu da gelecek bir gün.
yirmi dört saat kaldık diye.
Bir bir gün malikanede diye.
Ama abi senin bloğun var mı? Bana tepe at.
Var var. Onun şey e, belki ö
Sen oradasın ya. En adasına ne zaman?
<laughs>
Bir tepe at işte oğlum.
işte malikane ile ilgili şey de gelebilir. Bir tane seri gelebilir.
Video.
Şey kend seni kendime çekiyordum.
Seni gebertirdim ha valla.
Dur emmi.
Ne vuruyorsun lan?
Emmi yanlış gördüm. Emmi nerede?
Ha?
Nerede ada?
Karşıda.
Heh.
Ama abi o şalkır ha.
Çalkır mı? Ne bileyim emmi ya.
<laughs> Emmi abi deme bana. Emmi de dedi.
Emmi dedi.
Arkadaşlar yavaştan bu seriyi de bitireceğiz.
Aynen. Sonraki bölüm bitireceğiz direkt. Ende gidip.
Zaten end var tek adı. End kaldı. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız serilerin, Skyblock'ların yaparız yani. Ama emeğimizin karşılığını da alırız.
Emmi. Şalkırı aç. Hatırladım şimdi ne koyduğumu.
Açayım mı?
Aç.
Öcü var değil mi? Korkarım.
He, öcü var.
Aç.
Tamam açma. Hediyeyi sen kaçırırsın.
Öcü değil mi?
Anı durdum. Şey, e, şalkırı da ben çalayım şöyle.
Ya Emre abi ya.
Tamam al.
Tamam bana şalkır. Nasıl kıracağız?
Ha?
Nasıl?
Kazmayla.
Yok.
Tut.
Abi.
Pastayı da yiyeyim dur.
Açmasın.
Nam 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 nam.
Oyun yedi ya. Yok.
Hemen aşağı atla Neslihan.
Atladım hemen. Bu kadar mıydı?
Bir de şu akvaryum adası var.
Akvaryum.
Şunu söyleme.
Gidelim lan akvaryum.
Gidiyoruz.
Öyle akvaryum.
Sen bir sabah yapıver.
Aa.
Niyemiş?
Klavye koy.
Tamam o zaman seni almıyorum.
Tamam akvaryuma.
Akvaryum adasında çok güzel şeyler koymuştum diye hatırlıyorum.
Niye dedi birisi?
Sen demişsindir. Şimdi yağmuru da kapa.
Yani Ama bu az önce fena bir şimşek çaktı vallahi.
Şimşek mi çaktı?
Ha.
Elma abi akvaryum adasında yaşayacağım ben sen git. Çok güzel arkadaşlar, baksanıza.
Akvaryum. Akvaryum. <laughs> Akvaryum adası. Canım akvaryum adası.
Gel sen. Ben sırf Neslihan için yaptıydım o akvaryum adasını. Bloğun var mı? Tamam. Çık o zaman, vurma ama, tamam mı?
Şu ağacı kırayım.
Kırma.
Emre abi senin Allah belanı vermiyor. Tamam mı? Vermiyor, vermiyor. Yemin ederim vermiyor vallahi ya. En sonunda vere diyeceğim ha. Emre abi senin Allah belanı vermiyor. Yeminle Allah belanı. Ben buradan nasıl çıkacağım Emre?
Çıkma diye yaptım bunu. Git blok al oradan.
<laughs>
<laughs> Ben vuracaktım, kendi düştü ya. Enayi.
Enayi malı abla. Arkadaşlar bu arada kendime diyorum enayi malı diye.
Evet arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar. Emre abi Allah belanı vermiyor ne olur.
Hmm. Güzel şeyler yok. Ben elitra koydum diye hatırlıyordum.
Ben de kaydedeyim Emre.
Ende mi koydum? Sen nereden biliyorsun?
Ha, hepsini alıyorum. Ben de yanıma verdim.
Emmi bak burada hıyar var.
Emre abiye tekneye var diye.
Emmi bak burada sen varsın. <laughs> Deniz hıyarı.
Denizin kolye.
Emmi ben camı nereden kırdım?
Emre fantom zarı var.
Emmi camı kır.
Ne böyle?
Şarjım ne ara bitti? Çıkamıyor.
Ne olacak?
Aç şuraya.
Bak blok koydum şöyle.
Ah, aferin. E çıkamıyor.
Emim alırım, severim. Ne olacak?
Hı. Çıkamadım.
Deniz hıyarını kır.
Heh.
Dört tane deniz hıyarım var.
Deniz yerine gerek yok, sen varsın.
Adını soran olmadı. Geri zekalı.
Neyse hadi gel videoyu bitirelim. Aa kurt çıkmış üç tane, dört tane.
Nerede?
Orman adasında. Kemiğin var mı? Abone varmış. İki tane benim, iki tane senin, gel.
Hem düştüm. Valla on altı tane de sen on altı tane de hıyar var. Bir de sen varsın. on yedi.
Emre boş yapmadan al köpeklerini.
Köpekçik. Yok köpek almaya gerek yok. Sen varsın ya. O insan yetersin bize.
Saldırın aslanlarım.
Çok
Çok <laughs>
Şimdi Allah bela. Tamam ben de elmas vereceksin size elmas.
Hadi bir End adasında yol çekelim, bitirek. Hemen he, yok.
Oraya da mı gideceğiz?
Hemen şey yaparız sonraki bölüm. Ama bir dakika, köpeklerimi oturtturmam lazım.
Aklıma şu şarkı geliyor.
Arkadaşlar. Dırırım.
Ne yaptın? Ne?
Bunu yapmak zorundaydım.
Niye ki?
Hiç sevmedim kurtları. Bir kez Survivor oynarken çok eskiden Minecraft'ta geldiler bana saldırdılar.
Ama senin emmi, emmi senin köpeğin yoksa benim de hayatım yok.
Ben de bilmiyordum o zaman Minecraft. Vay be. Emmiye bak hele sen. Büyümüş de laflar öğrenmiş.
Emmi kaç yaşındayım biliyor musun ben?
Kaç?
Sen söyle yaşını ilk önce.
Ha? Kendi yaşın mı?
Hı hı.
on iki.
Ne?
Sen kaç yaşındasın Emmi?
Üç.
üç mü?
Hı.
Hani dokuza girdiydin sen?
Ha, gerçek hayatta dokuz. Oyunda üç yaş.
Oyunda üç yaşındaymış.
Ha.
Arkadaşlar like at. Benim yaşım büyüsün.
Vallahi.
Ha, vallahi.
Vallahi. Sakın vurma bak, ben sana vallahi gösteririm.
Vallahi hıyar. <laughs> Ya. Emre hayırlı yolculuklar. İnşallah bir yerini kırmamışsındır. <laughs>
Vurma. Vurma bak.
Çok geçti ikimize de.
Aa, suya düştü. Suya düştü. Em yapma da bitireyim <laughs> diyor.
Ya arkadaşlar bezime gülüyor.
Bezin, bezine gülmüyorum ki. Sana gülüyorum.
Ha, bezime gülüyor. Bezimi değiştiririm istiyorsan.
Yok, değiştirme.
Mavi bez takayım.
Takma. Sakın vurma bak.
Yine bana ya. Ben beni şu anda çok.
Niyeymiş?
Bacaklarım dolaş.
Hadi git şimdi. Arkadaşlar gördünüz mü? Yavaş yavaş düşüyor. Bu kızda bir hile var ama.
Ee, mavi sana bir şey göstereceğim.
Şeyini mi değiştirin kilodunu? Şey kilot diyorum, bezini.
<laughs>
Emmi hadi şarjım bitecek emmi. Ve çektim. Buradan hemen eşyaları aldım.
Öyle uçuyor. Ben çok güzel uçarım öyle uçuyor.
Tamam hadi. Sana bıraktım eşyaları.
Emmi dedem de ne güzel uçuyor.
<laughs> Ve hadi sen hızlı gel.
Tamam mı?
Dur seni kendime çekeyim.
Ha, yardım edeyim.
Bakayım.
Bakayım.
<laughs> Ve bir dakika. Ve Emre abi.
Hı.
Al şeylerini. Bak Emre abi şu var ya bak mor. Ona tıklayınca bir milyon elmas veriyormuş.
Oyuncak mı?
Ha ha, dibine girerek ama vurursan.
He. Dur vurayım bakayım. Ne yazıyor burada?
Emre abi oyuncak yazıyor.
He. Emmi seni Allah belanı vere. Neye?
Ve end portalını açıyorum.
Beni çek, beni çek. Ne olur beni çek. Açmadan önce bir tane koyayım. Bir tane koyayım.
Tamam gel.
Çek beni.
Ha ben de şey anladım. Fotoğraf çek anladım.
Hadi şarjım beş.
Tamam verin şeyleri.
Dur bir tane.
Üç tane.
Çık içine bak, ışınlanırsın.
Dur emmi dur alma kararını verin.
Bak benim koyduğum gibi koy, tamam mı? Bak böyle koyacaksın.
Ha, tamam tamam.
Böyle koyacaksın. Al.
Ha.
Bak son bir tane var. Şey yapma, yanlış yapma. Nasıl koyacaksın?
Şöyle işte.
Işınlanırsan vallahi bak. Heh. Evet, açtık portalımızı. Sonraki bölüm buraya gideceğiz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Aa bir dakika, ben de uçacağım. Videoyu uçarak bitireceğim. Like atın arkadaşlar. Like atın, like.
Emmi abinin doğum gününü kimse kutlamıyor. Ama ama abi çok üzülüyor. Niye böyle yapıyorsun?
Ölmedim vallahi. Bir kalp gitti sadece. Neyse arkadaşlar, like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Abone olmayanı emmi dayayla döverim yemin ederim ha.
Hoşça